Oyun kanalında herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sami ile birlikte Minecraft Hardcore Survival bölüm 3 ile karşınızdayım arkadaşlar. Hardcore Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle ev yapmıştık arkadaşlar. Az bir şey kalmıştı. Camlarımız da ısınıyordu. Ve biz bir yemek yedik. Camlarımız da böyle ısınıyordu arkadaşlar. Evimizi bitirecektik. Son dokunuşlar. Ve iç dekorasyonu kalmıştı. Şöyle. Biz de bir yemek toplayalım bence arkadaşlar. Hazır elimizde kılıcımız da var. Kılıca baksana, bıçak ama. Allah Allah. Ve çok güzel etrafta yiyecek bir şey yok gibi gözüküyor şu an. Biz ta onlardan gelmişiz. İlerlerde koyunlar varmış. Aynen. Şu eski evim benim, buralarda koyunlar varmış diye. Ve durayım. Sizi yiyeceğim oğlum. Ana pembe koyun. Pembe koyun buldum. Üç. Dım kafadan. Büyük kurt. Kral öldü. Rakipleri ölü. Son bir dakika. Büyük kurt. İlk kan. Pembe koyun çok güzel ya. Başmereyim. İyi lan, biz buraya gelip yemek ihtiyacımızı sürekli karşılarız. Şuna 13 tane pişmemiş et oldu yine. Çok. Bu da koyunlar cenneti. Ve eve geri döndük. Şöyle. Hızlı koşmayı kullanacağım arkadaşlar. Yemek sıkıntımız gördüğünüz gibi çok yok. Neredeydi? Şuradan. Hop. Ta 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 ta. Şu güzel eve bak. Şu güzel seksülüğe bak. Büyük kurt. İlk son 25 dakika. Şu demirleri ısıtalım derim ben. Ve şu camları da artık halledelim. Cam olayımız da bitti. Camlarda dizdik.
Kapıyı kapa. Aynen arkadaşlar, camları da hallettik. Şimdi şu camları koy artan. Pişmiş etler birazcık chest'te dursun yedek olarak, ne olur ne olmaz yani. Taşlar dursun, yünleri koy. Pink, pembe yün. Pembe yün ne biçim gösteriyor ya. Çok biçimsiz, iğrenç gösteriyor. Aa, tohumumuz da var. Tarla işine de girişiriz yani. Hardcore board değil. Kumları koy, huş ağacı tahtası, kum koy, yün koy. Şu eski baltayı koyalım. Şunları pişiririz. Taşlar dursun, meşe odunlarını dönüştürürüz. Topraklara at. Şu eski tahta kazmayı at. Şu odunları dönüştürelim. Hop. Elimizde de odun kalmamıştı tam var ya. Bu artan odunlarla da bir odun. Şimdi şuraya yatak koysam. Neyse bir yatalım, sabah olsun. Şuncuk şuncuk şuncuk. Cincuk cincuk cincuk. Çalışma masamı odama koymak istiyorum. Odamda başımın ucunda şöyle. Ha, chest burada durmalı. Şimdi içindekiler gidecek. Böyle olursa. O yüzden buraya da hiçbir şey yapmam lazım. Şuradan ben bir chest daha yapsam. Bir arkasına koysam. Öyle olmaz. Deli oluyorum şu chest işleriyle uğraşmaya. Son bir tane daha chest yapacağım. Ve bir daha yapmamak üzere kurtulacağım. 3. Şuraya mı atmış? Yok, tam buraya. Aynen. Şuraya şunları atalım. Tohumu atladık, bunu attık, bunu attık.
At, at, başka at, at, dur. Ve bizim şu ocağı da koymamız lazım. Bundan mutfak yaparız bir yeri diyeceğim de bırak. Şöyle yan yana dursun ya. Ve demirlerimiz de hazır. Şunlar pişsin. Demirlerle ne yapalım? Önce bir kılıç. Demir kılıç ha, normal bir kılıca benzedi. Kazma. Süper. Kılıç kazma. Ya demir o kadar olmamaya gerek yok. Şöyle. Zırh. Atalım bir tane de. Süper, hatta hiper süper. Aşağıda demir vardı. Onları topladık. Öyle olaya devam ederiz. Aa, yalnız yemek de alamayacağız. 14 tane yemek. Açık. Şurada ben geçen bölüm bir şey görmüştüm ve ama kömür mü ne görmüştüm. Onları ayıklarız demiştik. Neredeydi o? Bu tarafta mıydı? Neredeydi lan? Allah Allah. Ha, Creeper'la beraber. Burada görmüştüm. Geber. O patlama efektini gördün mü? Gerçekten süper dedi işte. Oh. Bir kömür alak artık ya. Demir bulduk, kömür bulamamıştık. Şöyle odun yakmaktan bıktım artık gerçekten. Hemen burayı ayıklayalım.
Burası Hardcore Survival. Welcome to Cehennem. Welcome to Cehennem. Cehenneme hoş geldiniz. Level 3. Kömürler var. Bakayım şöyle. Demir. Oo varmıştır baya. Demir sıkıntımız yok. Onu söyleyeyim gerçekten. Neredeyse zırh çektim lan 3 bölümde hardcore'da. Lan gözüm de görmüyor. Ananız. Kırık taş ver, kırık taş verelim. Ulan. Kaç buradan başlatmayayım. Kömürleri de aldık. Şurada bir şeyler var mı hemen bak açayım. Yok. Ulan süper şey bulduk ya. Kömür ve demir. Hemen bakayım. At bunu. At. Aslında. Yarısı chest'i dursun. Demiri alalım. Aynen. Buraları dursun. Abi süper oldu ya. Şuradan deniz gibi şey. Havuz yapacağım evimin önüne. Havuz tam yapacağım.
Havuz yapacağım ama etrafı sadece şöyle simetrik bir şey yapmak istiyorum şu kumlarla oynayıp. Misal etraftan bir tık. Yani şöyle şurayı iki. Yo, doğru aslında. Şurayı alacağız. Aynen böyle bir tık olsun. Şimdi toprak süper olacak ya. Bakın şöyle etrafına. Aynen tam böyle şu an süper havuz oldu yani. İleride şey de yaparız. Nedir onun? Şuradan kovalarla.
Hop, evimizin önünde havuz da oldu. Çok da güzel oldu. Hop şak şuk. Demirler de tamam. Şuradan azıcık kömür alalım. Odunlarımız neredeydi? Şuradan odun alsam. Meşale. Işıkları da hallettik. Hemen setimizi fullleyelim. Bot. Pantu. Kask nasıl yapılıyor? Yine de kaskı da çekelim. Oba, full demiriz artık. Ve arttı demirler. Süper. Hiper. Bunları at. Taşlar dursun. Şöyle at. Aynen arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.